Bebeğinden topuk kanı aldırmayan bir aileye kayyum atandı. Fesubhanallah. Bir o kalmıştı. Belediyelere kayyum atandığını gördük de, hatta bizim vakfımıza bile kayyum atadılar. Vakfa kayyum atandığını gördük de, bebeğe kayyum atandığını da ilk defa duyuyoruz. Bebeğe bile kayyum atıyor. Annesi topuk kanı almasına müsaade etmediği için. Çocuk onun çocuğu. Çocuğun ölüm tehlikesi varsa devlet müdahale edebilir. Annenin rızasına bakmaz. Ama bu topuk kanı dediğiniz şey hangi amaçlarla alındığı belli olmayan bir şey. Bizden topuk kanı mı aldılar zamanında bebekken? Yani bunun sağlıkla alakası yok. Bu siyasi bir şey. Bir proje var. Nedir tafsilatını bilemem. Bu bilimsel bir olay. Topuk kanını alıp ne yapıyorlar? Benim işim değil, onu bilemem. Ama bir şey yapacaklar belli. O yüzden de razı olmayan annelerin, babaların çocuklarına kayyum atamaya başladılar. Yani kayyum atamada herhalde bu da zirvedir yani. Zirvedir ve zırvadır aynı zamanda. Yani bir insanın çocuğuna devlet karışamaz. Topuğundan kan almasına, alınmasına ister izin veririm, ister izin vermem. Çocuk benim çocuğum. Yani bunlar utanmasa zamanla çocuklarımızın adını da kendileri koyacaklar. Çocuklarımızı zaten beş altı yaşından itibaren alıyorlar. Okullarda istedikleri gibi yönlendiriyorlar. İstedikleri şekilde eğitiyorlar. Yetmedi. Şimdi topuk kanına varana kadar yani kayyum konusunda bu kadar aşırı gitmeyin ya. Ya çocuğa da kayyum atanmaz ya. Bu nasıl mahkeme, bu nasıl karar ya? İyice zıvanadan çıkmışlar yani. İyice saçmalar hale geldiler.